Merhaba arkadaşlar, ben İstanbul'dan Serdar. Bugün sizlere 400 VIP üyesi Zakumi Tips'ten sesleniyorum. Bugün çok büyük bir vurgun yaptık. 50 liraya 32.662 lira 50 kuruşluk bir vurgun yaptık. Yarın bankaya gidip ücret tahsil edeceğim. Alparslan abiyle konuştum telefonda. Çok samimi, çok iyi bir insan. Bana çok yardımcı oldu. Müşterinizle çok iyi ilgileniyorsunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Alparslan abi, herkese çok tavsiye ediyorum. Zakumi Tipss ailesi olarak güvenim sonsuz sizlere. İstanbul'dan katılıyorum dediğim gibi. Daha önce 100 VIP üyesiydim. 400 VIP'ye geçtim. Daha sonrasında büyük vurgunlar yaparak kazanmaya başladım. Dediğim gibi yarın Ziraat Bankası'na gidip oradan paramı tahsil edeceğim. Kuponum tahsil edilmiş halinde sizlere Facebook'tan atarım fotoğrafını. Yayınlarsanız sayfanızda çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Herkese çok teşekkürler. Alparslan abi dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Özellikle Zakumi Tipss ailesi olarak www.zakumitips.com. Arkadaşlar, hepinize tavsiye ediyorum. Girin bir sayfasına bakın, göz atın. Telefonla arayın, konuşun, bilgi alın. Belki sizin de işinize yarar. Eminim ki siz de kazanırsınız büyük paralar. Çok mutlu olacaksınız dediğim gibi. Arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Benim adım Serdar. İstanbul'dan video çekiyorum. Herkese güle güle. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.